Koçero başladık mı?
Koçero başladık.
Başlamadık mı?
Yok başladık şimdi tam başlarken cızırtılı geldi. Şu an iyi abi herhalde ses değil mi?
Her şey yolunda olsun inşallah. Çünkü pandemi süreci türlü olanaksızlıklar, elimizden hayata katılma, insanlara kadro önerme hizmeti.
İyi, süper.
Anca işte teknolojiyle sınavımız böyle oluyor. Ne yapıyorsun Koçero?
Ama çözdük herhalde şu an. İyiyiz vallahi Koçero. İşte öyle atlattık bir haftayı da. Yani sağlık sıhhat Allah'a şükür.
Yine her zamanki bir rezalet bir hafta.
Evet, kötü bir hafta oldu. Dörtleme yaptığımız takımlar patlayınca otomatikman zaten patlıyorsun abi. Özellikle Fenerbahçe bu hafta pek çok kişiyi zaten ters köşe yapınca tüm kadrolar düşük puanlı oldu. Bakalım inşallah bu hafta iyi olur.
Başakşehir yenildi.
Başakşehir de aynı şekilde evet. Oradan da pek çok işte İrfan Can Demba Ba vardı.
Hı hı. Yani evet, kötü bir haftaydı ama inşallah 13. hafta. Yani şaka maka 3'te 1'ini bu hafta itibariyle bitireceğiz. Yani haftaya tam evet.
Vallahi anlayamadan, ısınamadan bitivermez inşallah. <laughs> Çünkü daha ilerleyecek çok basamak var önümüzde.
İnşallah. O zaman Koçero,
<laughs> İnşallah ileriki haftalarda aynen.
o zaman inşallah senden defansları ve kalecileri, benden orta saha ve forvetleri almak üzere 13. hafta asistanınız ekranlarından kadro öneri videomuz başlasın.
Oyalanmadan başlıyorum abi.
Kaleciler
Marafona kaleciden başlıyoruz. En yüksek puanlı kalecimiz.
sende.
Ligin en az gol yiyen kalecisi 7 golle. Aynı zamanda ligin en çok clean sheet kazanan kalecisi. 6 kez bunu başardı. Ve bu sezon en fazla puan kazandıran kaleci 75 puanla. Rakip de lig sonuncusu Denizlispor. Dolayısıyla ilk sıraya bir Salih ile Marafona'yı yazıyoruz. İkinci ismimiz Bofin. Kendi evinde Kayseri ile oynuyor.
Şimdi bir şey diyeceğim bu arada. Araya giriyorum koçum ama Marafona Maradona'ya benziyor. Bu Bofin Buffon'a benziyor.
Doğru.
Yani
Hepsi bir efsaneye benziyor aslında. Uğurcan Çakır'ı kime benzeteceksin?
evet.
Bilmiyorum ama
Uğurcan Çakır'ı tabii ki Polat Alemdar'ın <laughs> neyse.
Çakır'ına. <laughs> Utku Yuvakuran'ı da Semih Yuvakuran'a.
Süleyman Çakır.
Aynen.
Aynen.
Bu arada sesimiz nasıl acaba? Yani yönetmenimize sorsak biraz böyle ekolu mu geliyor?
Yönetmen derken Nuri Bilge Ceylan mı herhalde bizimle şu an?
Yok. Zeki Demirkubuz tabii ki.
Ha iyi o zaman. Buyur abi, Uğurcan diyordun.
Bofin demiştim. Kayserispor 6 golle ligin en az gol atan takımı. Bofin de son iki maçtır kalesinde gol görmüyor. Dolayısıyla güzel bir aday bizim için bu hafta. Üçüncü ismimiz Uğurcan Çakır. Yani hızlı hızlı geçiyorum çok da vakit kaybetmeden.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki lütfen.
Abdullah Avcı yönetiminde çıktığı 4 maçta kalesinde sadece bir gol gördü. Dolayısıyla Uğurcan Çakır da üçüncü ismimiz burada. 52 puanı var, sosyallik puanı. Ve Utku Yuvakuran az bir sosyallik puanı var fakat Zaten sadece 5 maç oynadı. Fakat Beşiktaş'ın evindeki, Beşiktaş da aslında çok büyük bir clean sheet adayı değil ama evindeki son Kasımpaşa maçında kalesini gole kapatmayı başarmıştı. Rakip Erzurumspor 9 maçtır galibiyet yüzü görmüyor. Son 2 maçtır gol kaydedemedi. Fiyatı da çok uygun. Bundan dolayı dördüncü ismimiz olarak da Utku Yuvakuran'ı jön adayımız olarak kalecilerimizde sayıyoruz.
Yakışıklı da çocuk.
Aynen o da Semih Yuvakuran'dan vabeste. Dördüncü orayı bitirdik pardon. Düzeltiyorum. Çok gaza geldim.
Peki var mı figüranların? Yani bu 4 isim dışında önerebileceklerin?
Evet abi. Tabii ki var aslında. Ya İrfan Can Eğribayat olabilir. Çünkü Hatay bir bakıma işte yaklaşık 10 günde 4 tane maç yapmış olacak. Yoruldu. Ankara Gücü'ne karşı bugün de gol kaydedemedi. Ve deplasmanda da sadece bir gol kaydetmiş şimdiye kadar Hatay.
11, evet 11 gol yemiş, 1 gol atabilmiş sadece.
Evet, bu da yani bu kötü istatistik İrfan Can'ı kadrolarımıza düşünmemizi sağlıyor. Bir de tabii Galatasaray kalesi.
Bu arada İrfan Can abi Paraguay milli takımından çağrılmış. Milli olmuş.
Evet, aynen.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi bak bir ırkçı söyleme mi giriyorsun? Ne diyorsun yani? Bir anda her şey değişebilir.
Bir şey diyeceğim, İrfan Can Paraguaylı değil mi? Saç stili şey, o yüzden diyorum.
Ha. Aynen haklısın. Evet.
<laughs> Evet abi buyur, başka?
Vallahi son ismimiz de Galatasaray kalecisi diyeyim. Yani şimdi sen daha iyi bilirsin. Senin alanın. Fatih ufak bir sakatlığı varmış galiba. Dün antrenmana çıkmamış. Ben de hasbelkader şeyde gördüm.
Ya tedbir amacı. Tedbir amacıyla abi.
Amacıyla.
Evet.
Yani ben bilemedim kim oynayacak. Yani Okan mı Fatih mi diye ama Fatih kesin oynarsa bence sonuçta son iki maçta da kalesine gol görmemiş olan Galatasaray bir clean sheet adayı olarak düşünülebilir tabii ki.
Ya bu haftanın o zaman en kelimesi önemli burada.
Yani
En önemli clean sheet adayı Galatasaray kalecisi. Çünkü iki tane en oynamıyor. Endao yok. Endao oynuyordu. Özür dilerim.
en sabo.
Espri olmadı. Ndiaye oynamıyor. Bir de Sabo oynamıyor.
Aynen. En önemli iki ismi oynamıyor aslında Karagümrük'ün.
Endao oynasa evet. En önemli olacaktı ama Endao oynuyormuş. Sabo. O zaman Sabo ile Ndiaye yokken her türlü Galatasaray Emre yani kalecisi Fatih ya da Okan alınır kesinlikle.
Bence de aynı fikirdeyim ben de. Orada artık son gün kimin oynayacağı belliyse ona göre hareket edilir.
Defanslara geçelim koçum.
Defanslara hemen geçelim. Yani bu hafta aslında defans bulmakta biraz zorlandık diyebiliriz. Yani çünkü gol ve asist yapmayan oyuncular listemizde yer alıyor. Mecburiyetten biraz. Önce Kolker'le başlayalım tabii ki.
Evet.
Sosyal Lig'in değil defans oyuncuları arasında bütün mevkiler arasında en çok puan toplayan oyuncusu 88 puanla. Rakip daha demin maratonda bahsetmiştik. Rakip lig sonuncusu Denizlispor. Kolker'in 2 gol bir asisti var. Bunun yanında bir penaltı kazandırması, bir direkten dönen şutu mevcut. Ve ilginç bir şekilde Beşiktaş maçında da iki kez akan oyunda ileri çıktı. Dikkatli fantezi futbol severler zaten hemen not almıştır.
Evet. Karşı karşıya kaldık
Kaleyi yalayan bir şutu vardı. Evet, karşı karşıya hafif çaprazdan.
kaleciyle.
Evet, dolayısıyla
Aynı sezon başında, sezonun ilk maçında akan oyunda Djilobodji de Galatasaray kalecisiyle karşı karşıya kalmıştı. Aynı onun gibi bir pozisyon oldu.
aynen. Geçen sene Djilobodji Son Galatasaray maçında da 5 kere karşı karşıya kalmıştı, hatırlıyorsun. O da böyle manyak gibi bir maçtı abi.
<laughs> Evet abi.
İkinci ismimiz Skubic.
Evet.
Yani bu hafta aslında pek çok kişiyi yakan diyeceğim. Ben de onlardan biriyim. Covid mevzusundan falan. Biz abi maalesef patlayan tarafta olduk. Sen 13 puanla cebe koydun puanları Koçero. Hayırlı olsun.
Evet. Abi Erdon Dacı
Aynı zamanda bu 13 puanla Kolker'den sonra en çok puan toplayan ikinci defans oyuncusu haline geldi. Skubic 73 puanla.
oyunda.
Evet. Sosyal Lig'de. Ligin en çok kilit pas veren ikinci defansı Caner'den sonra.
Caner'den sonra.
Evet. Son 4 haftada 2 kez defansın bel kemiği rozetini kazandı. Sen çok seversin bu rozetleri.
Abi defansın bel kemiği ne demek yani? Rozet.
Yani 3 çarpı 2 6 puanı cebe koyan bir unsur diyeyim.
Ya
Rakip de Sivasspor son 5 resmi maçında sadece bir gol atabilmiş durumda. Dolayısıyla Skubic'i çok güçlü bir şekilde kadrolarımıza almamızı işaret ediyor bu istatistikler. Üçüncü ismimiz belki biraz size bıkkınlık verecek ama Caner Erkin diyoruz yine de. Sonuçta hala ligin en çok asist yapan oyuncusu 4 asistle Diouf ve Visca ile beraber. 3 tane asistle direklerden dönmüş durumda. Visca'dan sonra en çok kilit pas veren oyuncu, ligin en çok orta yapan oyuncusu, bu istatistikler devam ediyor. Çok güçlü olmasa da bu adayımız yine de Fenerbahçe bir toparlanma sürecine girerse Caner Erkin burada gol ya da asist puanlarıyla rol alabilir diye düşünüyoruz.
Fenerbahçe.
Ama tabii Fantasy futbol severler burada Fenerbahçe'nin durumunu kendileri değerlendirsinler.
Ya
Yani bir üst üste bir kopuş olur mu?
Gaziantep 10 maçtır yani kaybetmiyor. Fenerbahçe devamlı bu aralar.
Evet ve kesinlikle gol bulan bir ekip. Yani zaten clean sheet beklemiyoruz Caner'den.
Evet, devam Fenerbahçe'de evet.
Fakat belki bir yine asist puanı kazandırabilir. Bu dördüncü oyuncumuz Bünyamin Balcı.
Dördüncü oyuncu koçarı
3 haftalık bir sakatlıktan kurtuldu. Formasına kavuştu. Bu hafta da clean sheet puanını cebine koydu. Bu sene 5 kez out of position oynadı. Bir golü var. Rakip Kayserispor'da 6 golle ligin en az gol atan takımı. Yani yine bir clean sheet olabilir. Antalyaspor zaten sonraki maçları kalesine gol görmüyor. Ve ileri çıkışları da olan bir oyuncu. Dolayısıyla belki bir asist puanı gelebilir. Bundan sonraki isimlerimiz ise yine daha çok clean sheet'e yönelik oyuncular. Çünkü hiçbirinin golü ve asisti yok. Hızlıca geçeceğim. Marlon dediğimiz gibi Trabzon.
Brando.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Geçen hafta şey gibi oldu işte. Ömer Anıl Güler'in şeyi gibi.
Evet. Evet.
Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde 4 maçta kalesine sadece bir gol gördü. Bundan dolayı Marlon belki yine bir clean sheet puanı alabilir. Emre Taşdemir burada bu hafta aslında Galatasaray'ın favori olması sebebiyle, hasebiyle kadrolarımızda kesinlikle alacağımız bir oyuncu. Aynı zamanda istatistiklere baktım. Ligin en çok orta yapan 4. defans oyuncusu. Galatasaray son iki maçtır kalesine gol görmüyor. Emre Taşdemir'in henüz asisti yok ama Avrupa Ligi elemelerinde bu Hajduk Split maçında hatırlarsın sen bir asist yapmıştı.
Son isimimizde Rıdvan Yılmaz. Sana özellikle sordum. Bu hafif kaşındaki açılmadan dolayı ilk 11 garantisi sakata girer mi vesaire bir problem olur mu diye. Sen çok büyük ihtimalle olmaz dedin.
Sanmıyorum.
Rozier de yok abi. Dolayısıyla Rıdvan Yılmaz'ı almak burada biraz şart gibi bir şey oldu. 3 milyonluk da fiyatı çok güzel. Bir de bugün sözleşmesini 5 yıllık uzatmış. Yıllık ücreti arttırılmış. Bilmiyorum, belki böyle artı bir motivasyon olabilir. Yani henüz bir asisti yok ama bir asisti direğe takılmış. Yine Ömer Onur Güler'in istatistiklerinden faydalandık. Erzurum'da 9 maçtır galibiyet yüzü görmemiş durumda. Son 2 maçtır gol kaydedemedi. Yani bu gerekçeler Rıdvan Yılmaz'ı takımlarımıza yerleştirebilir diye düşünüyorum. Ve hemen abi biraz da uzattım galiba. Hemen sözü sana veriyorum.
Yok estağfurullah abi. Çok güzel anlattın. Ben senin kadar güzel anlatamayacağımı şimdiden beyan ederek başlayayım. Orta saha oyuncuları. 7 tane orta saha oyuncusu şimdi önereceğim size. Bunlardan ilki tabii ki lider takımın geçen hafta da Beşiktaş'ı 2-1 yendi. En önemli oyuncusu Bakasetas'la birlikte bahsettiğimiz oyuncu Davidson. Davidson bayağı bu senenin fantezi futbol kahramanı oldu. Zaten şu anda kendisi gol kralı Remy ile birlikte. Hat-trick Diagne Remy ile birlikte oyunun yani ligimizin hat-trick yapan 3 oyuncusundan bir tanesi. Rakip Denizli. Denizli yani iç saha galibiyeti olmayan bir takım. Bunun dışında en çok gol yiyen takım 21 gol yemiş. Şimdi yeni teknik direktörün tabii ki Koşukavak geldi Denizli'ye, tabii bir etkisi olacaktır ama hani Alanya öyle böyle oynuyor ki hani şu etkiyi de yaratamayacak sanki. Hani büyük takımı yendim, bir sonraki hafta tökezleyeyim gibi bir takım değil Alanya. Yani her hattıyla gerçekten iyi takım. Salih Uçan dönüyor. Onun dışında Tayfur Bingöl olağanüstü bir maç çıkardı. Bir de asist yaptı.
Bir anda parladı abi.
Ki yani nasıl bu kadar yani yüz yıllarca yedekteydi. Hiç oynamadı neredeyse ama yani sanki hiç tarihin tozlu sayfalarından çıktı geldi. Beşiktaş karşısında aslan kesildi. Hatta Tayfur Bingöl o Rosier'la işte Cezalı o dedik kanadı tarumar eder dedik. Tarumar olan ikisi oldu. Bir tanesi kırmızı karttan kurtuldu. Diğeri iş yapamadı. Yani Alanya bu hafta kazanacaktır Denizli karşısında. İkinci adamımız da tabii ki bu yüzden Bakasetas olacaktır. Yani o kadar çok penaltı atacağına emin olduk ki artık çünkü geleni, kaçanı, gideni hepsini bu atıyor. Yani korneri atıyor, friki atıyor, işte
Penaltı için kavga bile ediyor yani.
penaltı için kavga ediyor. Ya öyle bir penaltı atıyor ki yani çok seviniyor. Penaltıya da bu kadar çok sevinen görmedim. Yani garipsedim hatta, öyle bir şaşırdım. Penaltı golünden sonra sevinci garipti tabii. Beşiktaş'ta oynuyor ayrı.
Herhalde bir önceki hafta kaçırdı diye falan. Belki onun da şeyi vardır abi.
Ha belki de ya da ne bileyim bilemedim ama yani birinci Davidson, ikinci Bakasetas illa ki kadrolarımızda olmalı.
Önce falan.
Her ikisi birlikte de alınır.
Üçüncü Halil Akbunar. Halil Akbunar bu takımın en formda ismi. En çok iş yapan, en çok asist gol üreten ismi. Yani Hatay, şimdi İzmir'de ağırlayacaklar Hatay'ı. Hatay bu aralar bir denge bozuldu. Bir de deplasmanlarda gerçekten çok çok iyi bir takım değil. 11 tane gol yemişler. Sadece bir gol atıp. Halil Akbunar işte İzmir'de kolay kolay geçit vermez. O maçı alırlar. Hatay'ı da puansız yollarlar diye düşünüyorum. O yüzden Halil Akbunar kadroda olmalı. Nwakaeme şöyle bir tercih, dördüncü tercihim. Abdülkadir Ömür Trabzon'un hücuma yönelik ayakları Nwakaeme ile birlikte toparladı. Yani Nwakaeme geldiği zaman sanki hücum için çok daha avantajlı bir takıma dönüşecek. Nwakaeme de o yapbozun o parçası hani girecek takıma ve tak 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 bir gol bir asistle sanki bir başlangıç yapacak gibi geliyor. Hele ki Rize ile de oynarken deplasmanda çok da başarılı olmayan bir takım olan Rize ile oynarken Nwakaeme bir şeyler yapacaktır. Büyük ihtimal sakatlıktan dönecek ama tabii Cuma'ya kadar Fantezi Futbol Türkiye sitesinden komple eksiklere mutlaka bakın. Son ana kadar her şey değişir. Geçen hafta Remi'nin, Visca'nın oynamayacağını da tek hani bildiren de biz olduk. Bunu da hatırlatayım. Bunun dışında iki tane Beşiktaşlı oyuncuya geleceğim. Bunlar da 5. ve 6. oyuncularım önereceğim. İlki Mensah. Mensah'ı Kayseri'den biliyoruz. Daha evvel İspanya'dan biliyoruz. Şimdi Mensah iki maçtır çok hareketli. Mensah özellikle bir önceki Kasımpaşa maçında ilk yarıda hatta böyle 60-60 ve 70. dakika oldukça etkiliydi. Alanya maçında sonradan girdi, etkiliydi. Sanki Dorukhan'ın da sağ bek oynayacağı kesinken, Rosaire yok çünkü. Orada ilk 11 garantisi olan bir oyuncu. Yani Josef, Atiba, Mensah çıkacak. Mensah sanki 8-10 numara arası oynayacak ve bir şeyler yapacaktır. Erzurum'da bu kadar gol yemişken, bu kadar formsuzken. Bir diğer adam da tabii Cezal. Benim belki aşırı Beşiktaşlı olduğumdan kaynaklanıyor ama bu seneki asist kralı adayım. Çok yumuşak bilekler. Her zaman diyorum Cezayir'in lüks sitelerinde büyümüş herhalde. Gerçekten çok böyle yumuşacık, böyle hani yağ gibi, tereyağı gibi akıyor. Yani çok kilit pasta da onu da Koçar'ı hatırlattı sağ olsun. Yani hem kilit pasta hem ortada, orta yapmada bu istatistiklerde ligin ilk 3 oyuncusundan bir tanesi oluvermiş. Bu adam da 6. maçına çıkıyor. Yani oldukça evet kesinlikle yani 7 maç 3 asist, yani her iki maçta bir katkı veriyor.
Yavaş yavaş yükseldi abi resmen.
Gol de atacak bu adam. Neden? Çünkü free kick kullanıyor. Korner kullanıyor, serbest vuruş kullanıyor.
Bir de abi karşı karşıya kaçırdı ya Koçero.
Yani
Sen seversin, şöyle topukla önüne aldı.
evet. Evet. Aynen orada üstünden aşırtacaktı ya da kenara bırakacaktı. Tam üstüne yap. Yani bu adam gol de atacak. Sadece asist olarak görmeyin. Cezal zaten büyük ihtimal tüm Türkiye bu hafta da alacaktır kendisini. Ve son adam Mirallas. Mirallas Fenerbahçe gibi bir rakibe karşı alınır mı?
Herhalde alınır. Yani Şumudica bambaşka bir şeyler deniyor. Oldukça başarılı. Yani bu adam da 6 maçta 3 gol atmış bir adam. Artık Maxim'in de biraz önünde. Bir iptal golüyle kaçan asistler mevcut. Bu sebeple Fenerbahçe'ye rağmen Mirallas alınır çünkü büyük maçlarda da atıyor. Beşiktaş'a attı, Başakşehir'e attı. Fenerbahçe'de es geçmez diye düşünüyorum. Ama tabii Fenerbahçeli olanlar da Fenerbahçe'nin daha önde olduğunu düşünenler ya da Fenerbahçe'nin artık bir tepki vereceğini düşünenler Mirallas kadrosunda düşünmesinler diyerek orta saha tercihlerimi sona erdiriyorum. 1-7 adam da forvetlerden söyleyeceğim. Sonra da kapatacağız. Güzel bir kadro söyleyip. Bunlar da Aboubakar. Yine Beşiktaş'la başlıyoruz. Neden? Çünkü en çok puan alan, yanan, yanıyorsun Fuat abi de bir içeriğimiz var Fantasy Futbol Türkiye'de. Devamlı gol, asist, clean sheet üreten, yani üst üste üreten futbolculardan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi de şu anda Aboubakar son 4 maç 5 gole imza attı. Bu da maç başına 11 puan ortalaması yapıyor. Yani takımın penaltıcısı 3'te 3 penaltıyla gidiyor. Kaçan golü şeyi var. Yani VAR'dan iptal olan golü var. VAR'dan asisti iptal edilmiş. Yani penaltı alması var. Yani var oğlu var. Bu Denizli'de bu kadar çok, Denizli demiş. Erzurum'da bu kadar çok gol yemişken, yiyorken Aboubakar kesin alınır. Özellikle iç sahada. Bir sonraki adamımız Diagne. Sıkıntılı bir arkadaşımız. Kafa gidik. <laughs> Yine hafta içi bir şeyler yapmış. Komik bir paylaşım yapmış. Şimdi hatırlayamadım. Falcao yokken her türlü alınır ve Falcao yok. Bugün salı gecesi. Şu anda yok. Tabii çarşamba, perşembe, cuma ne olur bilmem. Bu adam da az buz değil. Yani son 3 maç 5 gol. Maç başına ortalama 13 puan yapar. Türkiye Süper Ligi'nin gelmiş geçmiş en çok gol atan yabancı oyuncusundan bahsediyoruz. Yani penaltı atıyor zaten Galatasaray'da çok penaltı kazanıyor.
Bugün Belhanda penaltı atmış ama bir kavga olabilir mi acaba?
Yine bir şeyler
Bir kavga loading olmaz herhalde.
ya
Diagne bırakmaz herhalde abi.
Diagne bırakmaz.
Değil mi?
Yani bırakmaz. Sonra ikinci penaltı yine gider alır. Bir Hikmet Karaman Kuvake muhabbeti var diye ona dönebilir yani Fatih Terim'le Diagne arasında.
Aynen.
Üçüncü tercih edeceğim adam Barreiro. Barreiro değişik bir adam. Şu ana kadar ligde lider. Şu özelliğiyle 4 tane gol attı bu adam. 4'ü de iptal oldu. Attığı resmi olarak sayılan 3 golünün yanında. Yani şu anda bu adamın golleri iptal edilmese de gol kralıydı 7 golle. Bu konuda lider. Bunun dışında oynayacağı garanti ilk 11 garantisi var. Çünkü Babacar yok. O hızda hani Denizli deplasmanında da kontra ataklarda Barreiro iş yapar. Hani o çıkıp da kim girer? Belki Mustafa Pektemek zannetmiyorum. Barreiro her türlü oynar. İş de yapar. Alınır da. Denizlispor'un iç sahada galibiyetinin olmadığını tekrar hatırlatayım. Adem Büyük dördüncü adamımız. Malatya gerçekten olağanüstü bir galibiyet aldı Fenerbahçe karşısında. Takımın penaltıcısı ağabeyi 32 yaşında Galatasaray'a transfer olmuş olacak kadar bir güzel bir kariyere sahip Adem Büyük de Yine iş yapacaktır diye düşünüyorum Kasımpaşa karşısında. Bu arada bir golün iptal edildiğini bu sezon başından beri söyleyeyim. Bir sonraki adam da Kasımpaşa, yani rakip Malatya, Kasımpaşa Malatya deplasmanına gidiyor. Koita geçen haftanın bizim Fantasy Futbol Türkiye Twitter hesabımıza yok vallahi kardeş diye cevap yazan şeyimiz Fode Koita'mız sağ olsun. Biz onun golü için çok uğraştık geçen hafta Twitter hesabımızdan. O da sağ olsun cevapsız bırakmadı. Karşılıklı böyle bir etkileşim yaptık. Gerçekten de golü saydık. Yani biz saydırmadık tabii.
Haftaya bakalım kim gelecek?
Haftaya inşallah o zaman Mirallas'a buradan şimdiden.
Hangi futbolcu?
<laughs> Bilmiyorum kim gelir de Koita yani süper muhabbet oldu. Yok vallahi kardeş, vallahi gol benim falan yazmış. Cevap vermiş. Güzel muhabbet oldu yani. Bu hafta da bir şey yapar mı? Yapar. Yani bayağı da atıyor. Yani o takımında atar da. Yani Aytaç şimdi dönüyor ama Aytaç olmasa da penaltıda atar diyecektik. Ama Aytaç dönüyor. Çünkü bugün kupa maçında oynadı. Koita alınır. Biz önerelim. Kafasına yatan alsın. Bir sonraki adama geçelim. Jahovic. Bu adam patlayacak. 9 haftadır işte neyse 12 haftadır patlıyor. Bir golü var çünkü. Yani olumsuz patlıyor ama bir kere olumlu patlayacak. Zaten bir kere olumlu patladı geçen sene. Sağ olsun Türkiye birincisi yaptı. Şeye gitti. Bizi localara götürdü.
4 gol attığında.
<laughs> Ya bir kere ya. Sağ olsun.
Loca'ya sebebiyet verdi.
Evet, aynen locaya soktu yani. Sağ olsun. İnşallah yine bekliyoruz. Antalya'da Kayseri gibi bir takım oynarken de artık patlasın. Yani çatlasın patlasın yani. Rica ediyoruz ondan. Bu arada Jahovic'in de geçen sene Po Sosyal Lig'in en iyi ilk 5 oyuncusundan, en çok puan kazanan ilk 5 oyuncusundan biri olduğunu da hatırlatalım. Hani öyle böyle boş adam değil. 17 gol bir asistle falan tamamlamıştı geçen sene. Gelelim son adama. Tüm bu kadar saydığımız adamlardan son adam da finali kötü yapıyoruz. Stancu. O da olumsuz patlayanlardan bu sene. Hala kondisyonunu 60'tan yukarı çıkartamadı. Geçen maç 90 dakika oynadı ama yani Fos takımın penaltıcısı. Yani bunu, <laughs> bu kadar yani. <laughs> Çünkü açıklayabileceğimiz bir şey yok ama geçen sene <laughs> yani aynen geçen sene şöyle bir adamdı.
Ne zaman alsak patlatır.
Dakika başına en yani katkı sağlayan futbolcuydu. İnanılmaz bir istatistikle oynuyordu. 24 maçta 14 gol, 5, 4 asist, 2 penaltı alma gibi süper bir istatistiğe sahipti. Bitirdik. Figüranları unuttuk.
Abi ben unutmuştum. Çok pardon, araya giriyorum. Stancu'yu tamamen unutmuştum. Meğerse 5. haftadaki erteleme maçında kaptanımmış. Yani hatırladım o hani direğe vurdurduğu penaltı var ya.
Evet abi ya.
Karşımıza çıktı abi geçen hafta.
Çıktı. Benim de evet abi.
Meğerse erteleme maçında kaptanımmış. Senin de yeri değil mi?
Benim de kaptanım.
Sağ olsun yani, eksik olmasın.
Vallahi. Erteledi değil. Sevinçlerimizi erteliyor. Hep böyle mutluluğumuzu erteliyor.
Aynen.
Allah razı olsun. Figüranlardan bahsedeyim Koçero. Forvetler için Muhammed Demir çok formda. Yani süper gidiyor. Fenerbahçe'yi es geçer mi? Mümkün. Yani es geçmez yani. Borven geçti penaltı atıyor. Emre Güral penaltı attı ama oyunda değildi. Borven o takımın en iyi hücumcusu. Ama bugün Salı günü kupa maçını oynamadı. Çok ağır bir grip geçiriyor Lukasik'le birlikte. Borven hastalığı takip edilsin. Onu belirteyim. Bunun dışında Podolski, Jahovic demişken Podolski demek olmaz. Şut ve kilit pas oranlarında Jahovic'in iki katı istatistiklerine sahip. Atlanmaması gereken bir adam Podolski. Jahovic'i düşünmeyenler Kayseri karşısında Podolski'yi düşünsün.
Yani aslında Podolski penaltı atsa abi herhalde herkes Podolski hissedecek ama işte Jahovic'in penaltı artısı soru işareti bırakıyor herhalde, değil mi Koçero?
Bunun dışında hızlı bir de orta sahaların belki abi olabilir. Yani herkesin kadrosunda olacak bir adam aslında. Yani çünkü Antalya hani henüz yapamadı ama hücumcu bir takım olacak herhalde. Hep beraber göreceğiz.
Ya ben kararsız kalıyorum hep.
Son olarak abi orta...
Bir tek penaltı attığı için Jahovic'e elim gidiyor falan. Onun gibi bir durum abi.
Evet, benim de abi aynen kesinlikle. Şu orta saha figüranlarını da yani alternatif oyuncularını söyleyeyim.
Ha, ben de defans figüranlarını unutayım abi. Senden sonra ben de o defansları söyleyeyim.
Tamam. Abi Galatasaray Karagümrük karşısında Emre Kılınç olabilir. Guilherme olabilir Hatay karşısında Göztepe'den. Atiba kesinlikle olabilir. Yani Mensah, Cezal demişken Atiba'yı es geçmek olmaz. Max Gradel olabilir. Yani Sivas çok kötü gidiyor. Belki küme düşecek bu sezon, o kadar kötü. Yani baş aşağı gidiyor. Covid'ler, sakatlıklar, rotasyonlar. Max Gradel orada bir şey kardelen gibi hafif böyle bir çiçek, bir tohum veriyor. Ama bilmem ne olur. Pedro Henrique. Ya bu adam değişik bir adam. Böyle hiç alakasız haftalarda 2 gol atar. Sinirlendir. Ben de onu hep alıyorum. Bu hafta almayacağım. İnşallah beni sinirlendirmez. Yani yapmasın bir şey ama her türlü önerilir. Buyur koç, defans.
Abi ben de figüranlar olarak çok yorgun çıkacak Hatayspor karşısında Berkan Emir belki olabilir diye düşündüm. Diğer üç figüran da almadım ama çünkü benim böyle şahsi takıntılı olduğum adamlar Djilobodji, Diego Angelo ve Zeki Yavru diyeceğim. Zeki Yavru şimdi kupa maçında da bir gol bir asist yapmış. Ya tabii bilmiyorum, Çebake oynar normalde de. Belki yine bir out of position falan oynar abi. Bir garip bir şey yapar. Ben de bunları sayayım abi figüran olarak.
Eyvallah koç. Ben de en son o zaman bir de kadroyu sayayım. Sonra da videoyu bitirelim.
Tamam abi.
Biraz böyle acele acele oluyor.
Aynen.
Bilmiyorum. Yorumlara belki yazsınlar. Aslında biz sizin sohbetinizi çok seviyoruz belki yazarlar da. Yönetimden izin alıp da belki bir 10-15 dakika daha uzatabiliriz ileride. Kim bilir.
Aynen.
Yani böyle hani tren gibi hani yetişelim metroya gibi oluyor.
Güzel olur bence.
Metrobüs bekle beni. Neyse. Utku kalecimiz Beşiktaş kalecisi. Semih Yuvakıran'ın oğlu. Semih'i biz hatırlarız. Bizim yaş dönemimiz hatırlar. Metin Tekin'le Semih Yuvakuran her sene en yakışıklı şeye katılırdı. Gazetelerde en yakışıklı hangisi diye bir de Uğur Tutunaker'le birlikte üçü. Hep Metin kazanırdı.
Bir de Rambo Yusuf falan diyormuşum. Bir de İsmail.
Rambo Yusuf mu? Yok artık. Ali Eren.
Metin Tekin'e selamlar. Çocukluk kahramanlarımızdan. Utku Yuvakuran, Semih Yuvakuran'ın oğlu. Kalecimiz. Onun yedeği de Uğurcan. Bakalım Uğurcan dışında iki tane kalecimiz, geçelim defanslara. Defanslarda Skubic, Steven, Kolker, Bünyamin, Emre Taşdemir yedeklerde. Mirallas, Halil, Cezal, Davidson, Bakasetas yedeklerde. Abubakar, Jahovic, Adem Büyük, Diagne. Diagne yedek, Abubakar kaptan. Koçura senin söyleyeceğin bir şey var mı kadromuz hakkında? Buyur abi.
Vallahi yok abi. İnşallah güzel bir hafta olur. Bol puanlı. İnşallah yayınımızda da sıkıntı olmaz. Biraz ondan endişeleniyorum. İnşallah yönetmenimiz güzel bir kayıt almıştır yani.
Sanki oldu gibi. İnşallah. Yani alıyorlar genelde. İnşallah yine almışlardır. O zaman Koçero ha öyle mi?
Ben de çok donma oldu çünkü.
O zaman <laughs> donma.
Nasip diyeyim o zaman.
O zaman bir an önce ellerimizi sallayalım ve 13. haftayı kapatalım Koçero senle birlikte. Buyur.
Görüşmek üzere. Bol puanlı haftalar diyorum klasik olarak. Çok güzel.
Ve salı bugün iyi hafta sonları de. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları. Aynen. Haftaya bir mesaj düşüneyim inşallah.
<laughs> Evet, iyi 2021'ler. Tamam inşallah. Düşünemedi. <laughs>
Görüşürüz koçlarım.